Merhaba arkadaşlar. Ee, kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayınız. Ve kanalımıza hoş geldiniz. Norm Ender şarkısını söyleyeceğiz. Ee, başlıyoruz.
Sabah yaptım krep krep, ne güzel oldu bre bre, sardım yedim bre bre, kafam düştü direk direk, her yer olsa da kezban trek, yatamam evde yatak döşek, çıktım dışarı açtım trap, kafam şimdi fişek fişek, oh ye geceler, Cihangirli heceler, elit foşik turistler, sokaklar ve polisler, viski döküp sevişelim, Natali diyor peşin alayım, dedim tamam hadi canım, bizde küvet yok duşakabin, oh yeah çılgın genç, bu iş böyle Rolex Range, sizin tayfa bitch bitch, bizim tayfa rich rich, oh yeah çılgın genç, bu iş böyle Rolex Range, sizin tayfa bitch bitch, bizim tayfa rich rich, kel toş babana koş, trap böyle yapana hoş, la bebe koş, la bebe coş, siz Windows ben Macintosh, Narmindo Benim kamış Dolce, oturan diyor Haterlarım o C.
Norm Ender. Norm Ender. Yeah. Bu gece bu gece bam.
Bizim böyle kafamız güzel.
Bizim hep kafamız güzel. Öyle geziyoruz işte. Bebe.
Bebeler, bebeler. Popüler kültüre köle gibi yapışama lafı gelince Marley, Tupac, tabi yüzüne bir dövme, demode bire götüne bas, ototana only pump, ama beni Hitler gibi kariyerimle tehdit eder, pozitiften Elif Cemal, ben boyun eğmem, soyunu dislerim, çıldırtırım etnik faşistleri, umrumda değil kuliste hoplayan, sürekli koklayan zivoslar ve beni dinler devrimci gençler, sizi yavşak lümpen migoslar, kafası testis gibi sirk maymunları istiyorsa orman kanunları, o zaman güçlü zayıfı ezecek, size yok sosis salam, şırdan şırdan. Hey hey hadi bakalım. Gucci Gang, Gucci Gang nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten alalım alalım. Hey hey hadi bakalım. Gucci Gang, Gucci Gang nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten alalım alalım. Hey hey hadi bakalım. Mary Jane, Mary Jane nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten alalım alalım. Hey hey hadi bakalım. Mary, Mary nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi. Bebeleri pistten alalım alalım. Özgürlük deyip uyuşmayın. Basını, tizini, sesini açın. Hip hop'u bok edeceksiniz eğer. Polisten değil, siz benden kaçın. Kraldan kaçın.
Sülalen için.
Hıdıdı hıdıdı.
Al bitch.